Evet, şu anda Pamukova'nın en yükseği İnönü Yaylası'na geldik. Yaylada da e, köylerde, tarlalarda, e, bahçelerde, şehir içinde her yerde olan meclis üyesi Ahmet Şen'le beraberiz. E, bugün biz e, nereden bildiniz bizim buralara geleceğimizi? Sizi de biz burada gördük.
Evet, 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 evet.
Çalışma mı yapıyorsunuz yoksa?
Şimdi bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi günlerden Perşembe. Saat şu anda on dört yirmi.
Evet.
Diyoruz ya, her zaman söylüyoruz, Pamukova'mızın verimli toprakları, tarıma uygun iklimi, yaylaları, efendim, tarihi eserleri yönünden zenginliklerini tanıtıyoruz. Bugün yine Türkiye'nin değil dünyanın en güzel yaylalarından birisindeyiz. İnönü Yaylası. İnönü Yaylası
Bu nereden İnönü Yaylası olmuş?
İnönü Yaylası az, az sonra sizi götüreceğim.
Bizim İsmet İnönü ile alakası var mı?
O, az ileride bir in var. O, oradan alıyor ismini.
Evet. Evet.
Burası e, Pamukova'ya yirmi beş otuz kilometre mesafede bir yer. Yakın aslında.
Evet.
Her tarafa yakın. İstanbul'a yakın, İzmit'e yakın, Bursa'ya yakın, efendim e, Sakarya'ya yakın, her bölgeye yakın ve coğrafi konumu olarak çok güzel bir yerde. Doğası, siz de görüyorsunuz canlı canlı, doğası, yeşillikleri, havası, buz gibi sularıyla dünyanın en güzel yerlerinden birisi. Bu pazar eski yayladaydım.
Evet.
Eski yaylaya gittim. Bir misafirle tanıştık. Ee, jiple gelmişler. Crossçu bunlar. Dedim ki tanıştık. Adapazarlarmış. Dedi Türkiye'nin ben dedi her yerini geziyorum dedi. Doğayı seviyorum dedi. Peki o zaman dedim size göre bu gezdiğiniz yaylalarda en güzel yayla neresi diye sorduğumuzda bize aynen verdiği cevap şu. Ben Türkiye'nin bütün yaylalarını gezdim ama sizin İnönü Yaylası farklı dedi. Gerçekten burası farklı. Doğasıyla, efendim, yeşillikleriyle, iklimiyle, buz gibi sularıyla gerçekten farklı.
Bir de tahrip edilmemiş burası.
Bizim bize burada düşen görev bu güzellikleri milletimizle buluşturmak. Neler yapacağız peki? Burada yapılacak olan yayla turizmi. Yayla turizmini Büyükşehir Belediyesi yapacak ve bu turizmin turizmde herkes faydalanacak. Yani altyapı hizmetlerini sunacak. Doğayı tahrip etmeden.
Evet.
Küçük küçük ahşap evler, efendim altyapısını, suyunu, şunu bunu bu hizmetleri yapacak. Göreceksiniz burası hem Pamukova'mıza hem Sakarya'mıza ekonomik anlamda çok değer katacak.
Kocaeli bile gelebilir buraya.
Yani zaten Kocaeli'nin büyük bölümü geliyor buraya.
Kocaeli bile. Evet. Onlar bunun tadını almışlar buranın.
Cumartesi pazar burada yapılamaz. Tabii. Bakınız hemen gösterelim. Karşıdan gelen yol Yuvacık'tan, Kocaeli'nden gelen yol.
Evet.
Bakınız oradan Kocaeli'ye de yakın, İzmit'e de yakın burası. Her yere yakın.
Ama çok e, deva, e, güzel, bu kadar güzel bir yeri değerlendiremiyoruz.
Yani işte işte onları biz insanlarımızla bulaş. Problem burada. Yani zenginliklerimiz var. Verimli topraklarımız var. Tarım uygun iklimimiz var. Müthiş yaylalarımız var. Tarihi eserlerimiz var. Az önce Paşalar Kalesi'ni anlattık. Biz bunları halkımızla buluşturamıyoruz. Sıkıntı burada. Ki inşallah bundan sonra görüyorsunuz siz de gece gündüz koşturacağız. Bu güzellikleri insanlarımızla buluşturacağız. Teşekkür ediyoruz bizlere bu imkanı verdiğiniz için.
Çok sağ ol. E ben imrendim, imrendim.
Peki siz nasıl buldunuz? Ben size sorayım.
Ben Karagöl Yaylası'na gittim.
İlk, ilk gelişiniz.
Benim yaylam Karagöl Yaylası.
Evet.
Çok övünüp duruyordum.
Evet.
Bunu görünce bizim çok eksiklerimizin olduğunu anlatacağız artık.
Evet.
E, burası bu doğayı tahrip etmeden doğayla barışık bir yapı olmuş.
Tabii.
Az sonra bir gidelim bakayım, evlere de uğrayalım. Neden bu kadar güzel barındırmışlar, bakmışlar bu yaylaya. Onu da yerinde inceleyelim. Bir de orman dokusu çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Bakınız bu arka tarafa doğru bir çekimini yapınız.
Onu alacağım az sonra. Çok sağ ol.
Teşekkür ediyoruz.